Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, ekonomik darbecilere, canlı döviz bombalarına, faiz, rant ve çıkar lobilerine sonu cefada olsa, sefada olsa eyvallah etmeyiz, etmeyeceğiz. Biz döviz kuruyla kurulmadık, bu yolla da devrilmeyeceğiz ifadelerini kullandı.
Türkiye'yi karıştırmak, karanlığa çekmek ve kaosa sürüklemek maksadıyla fırsat kollayan, eylem zemini yoklayan, işgal bahanesi arayan, çevrelerin proaktif tahrikleri sahneye ve sokağa tutunmak için tetikte beklemektedir. Bunların hüviyetlerini milletimiz tarafından malumdur. Bu tahrik sürecinin öncüsü ve önde gideni Cumhuriyet Halk Partisi ve Halkın Demokrasi Partisi başta olmak üzere Zillet İttifakı'nın hastalıklı paydaşlarıdır. Özellikle döviz kurundaki temelsiz ve ekonomik gerekçelerle bağdaşmayan dalgalanmaları sokak diliyle yorumlayıp siyasi tepkiyle buluşturmak isteyenler azgınlaşmıştır. Bu suretle toplumsal huzursuzluğu kamçılayarak anarşinin değirmenine su taşımayı hedefleyen odakların ateşle oynadıkları abartılı ve afaki bir tespit sayılmamalıdır.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Bahçeli, partisinin Merkez Yönetim Kurulu ve Merkez Disiplin Kurulu toplantısı sonrasında açıklama yaptı.
Aynı zamanda sokakların terörizme teslimini alçakça düşleyen sefiller ve serserilerdir.
Toplantıda Covid on dokuz salgını, döviz artış fiyatı, faiz ve enflasyondaki son gelişmelerin değerlendirildiğini söyleyen Genel Başkan Bahçeli, adım adım iki bin yirmi üç İl İl Anadolu temasıyla yaygınlaşan siyasi faaliyetlerin de değerlendirildiğini belirtti.
Ekonomik darbecilere, canlı döviz bombalarına, faiz, rant ve çıkar lobilerine sonu cefada olsa, sefada olsa eyvallah etmeyeceğiz, etmeyeceğiz. Biz döviz kuyruğuyla kurulmadık, bu yolla da devrilmeyeceğiz. Finans oligarşisinin çürük azı dişlerini teker teker söker, sahiplerinin avucuna bırakmayı da hamdolsun biliriz. Türkiye'yi küstahça hizaya getirmek için tertip içine girenler, Irak ve Suriye'nin kuzeyinde, Libya'da, Karabağ'da, Mavi Vatan'da ve terörle mücadelede elde edilen kazanımlardan taviz vermemizi dayatıp tarihin gerisine düşmemizi gözlemektedir.
Buna sessiz ve seyirci kalmamız hayatın ve fikriyatımızın doğasına tamamıyla aykırıdır. Biz milletimizin yanındayız, devletimizin arkasındayız. Döviz piyasasındaki olağan dışı istikrarsızlıklar üzerinden Türkiye'yi düşürmeye projelendiren köksüz bir siyaset anlayışı maalesef gemi azıya almıştır. Kur, faiz, fiyatlar genel düzeyindeki dengesizlikleri ülkemize karşı silah gibi kullanan sorumsuz ve şuursuz muhalefet partileri bir kaşık suda fırtına koparmak suretiyle siyasi ikbal arayışlarına kilitlenerek tarihi bir hatanın içine sürüklenmişlerdir.